İyi günler arkadaşlar. Arkadaşlar 25 Haziran gününden hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün çok güzel bir anımız var. Onu anlatacağım. Anımızda 3 sene beraber çalıştık. Bizim müdürümüzdü, amirimizdi. 3 yıl boyunca şahsıyla ilgili olarak hiçbir zaman ihtilafımız olmadı. Ama iki konuda, bir E-Devlet'in idareciler tarafından kapatılması, iki sözlü notlarındaki bizim tasarrufumuza, yani kendisinin değil de başka öğretmenlerin talebiyle bir iki noktada ihtilafa düştük. Onun dışında iyi bir idareciydi. Yani saygıdeğer bir abimizdi. Hüseyin Aslan hocama, İmam Hatip Lisesi'nin müdürü. Önceden Çobançeşme Lisesi'ydi. Sonra İmam Hatip'e döndü. Ve ikinci senesinde de 4+4 sistemi gelince İmam Hatiplerin orta bölümleri de 5. sınıftan itibaren almaya başladı. 6'lar ve 7'ler yoktu. Ve ilk senesi 5. sınıfların. Okuldaki ufaktan bir satranç takımımız vardı. Yani 10-15 kişiyi geçmeyen satranç takımımız vardı. Ben hani büyükler daha çok üniversite sınavına yöneldikleri için ben ilkokul 5. sınıflara yoğun olarak yöneldim. Ama turnuvalar olduğu zaman yakında bizi üzmeyecek, yani okula bir sıkıntı vermeyecek, eğitimi aksatmayacak turnuvalar olduğu zaman bu takımlarımı alıp götürüyordum. Yine bir gün Bahçelievler İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'yle Doğa Koleji bir satranç turnuvası düzenlemişti. Şimdi benim niyetim 5. sınıflardan işte kızlı erkekli toplam 7-8 öğrenci almak. 4 kız 4 erkek olsa. Üst sınıflardan da hem bunlara abilik yapacak, gözetmenlik konusunda bana yardım edecek, hem de bu arada turnuvaya katılıp birkaç kere satranç maçı yapacak öğrencilerle katılmak niyetiyle izin istemek üzere Hüseyin hocamın yanına çıktım. Hüseyin hocamın yanına çıktım müdür odasına. Dedim hocam böyle böyle bugün bir turnuva var Doğa Koleji'nde. Bahçelievler İlçe Milli Eğitim'le beraber. Hüseyin Hoca o anda bir yoğunluğu da falan vardı böyle. Bu konuda bize izin vermedi. Yani satranç turnuvası için. Hocam işte eğitim aksıyor, işte eğitimden geri kalıyorlar. Yani Hüseyin Hocam her ne kadar yani güzel bir insan olsa da bir satrancı, bir sportif faaliyeti, bir sosyal etkinliği eğitimin dışında görmesi benim kalbimi kırdı, yani üzdü.
Halbuki bir ay öncesinden, ondan da bir ay öncesinden iki kere Cumhurbaşkanı Erdoğan konuşma yapmak üzere İstanbul'a geldiğinde bizim okuldan 200'er tane öğrenci götürüp o meşhur haberlere de yansıyan, yani siyasi konuşmalar yapılmasına karşın İmam Hatiplerden otobüs otobüs öğrenci toplayıp götürdükleri dönemde ben öğretmendim. Sınıfımın yarısını götürüyorlardı. Yani bir gün boyunca bir kere Başakşehir'e gittiklerini biliyorum. Onu iyi hatırlıyorum. Bir yere daha gittiler ama Yahya Kemal Beyatlı mıydı hatırlayamıyorum. Şimdi Erdoğan konuşuyor sinevizyonla. Çocuklar alkışlıyorlar. Ya bunlar bir öğrenci. İşte öğrencilerin siyasete alet edilmemesi lazım. O dönemler yaşandı ve medyaya yansıdı. Yani başka konulara gelince, hiç eğitimle alakası olmayan konulara gelince okuldan 200'er, 300'er öğrenci otobüs otobüs toplanıyor. Tabii öğrenciler de bunlara katılmak istiyor. Bir gün laboratuvarda ders yapıyorum. Müdür yardımcılarından İsmail Hoca geldi. Kimler dedi katılacak şeye? O sinevizyonda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın konuşacak. O dönem Cumhurbaşkanı mıydı hatırlayamıyorum. Cumhurbaşkanı olabilir. Başkanlık sistemi gelmemişti. Sınıfımın yarısı gitti. Aslında bizim için o günde gitti. Komple okul için gitti. Yani ders anlatacaksın, sınıfın yarısı yok. Döndüklerinde hocam biz bu konuyu görmedik diyecekler. O da eğitim faaliyeti içerisinde. Bunu bir de fizik gibi bir derse giriyorsun. Yani sonradan okuyarak kendi kendine telafi etme şansları yok. Neyse Hüseyin hocamdan, hocam dedim bari 4 tane öğrenci alayım. Yani ilkokul 5. sınıflar, yani ortaokul İmam Hatip ikinci kademenin ilk sınıfı. Yani üniversite sınavları yok, ortaokulda hazırlık sınavları yok. Göndermedi, yok dedi. Ben dersime girdim. Bir ders işledim. İkinci derse olaydan üzerine tekrar girdiğimde sınıfta ders anlatırken müdür bey beni çağırmış, Hüseyin Aslan hocam. Nöbetçi öğrenci göndermiş. Dedim müdür bey beni derste niye çağırsın? Yani derste çağırıyorsa hayat memat meselesi vardır. Yani bir öğretmen dersten isteniyorsa artık büyük bir şikayet var. Artık siz söyleyin, kaymakam mı şikayetçi oldu, veli mi geldi, vali mi şey yaptı? Yani dersten Hüseyin hocam öğretmen çıkartmaz. Teneffüsü bekler. Düşüncelerle odasına yanına gittim. Dedim hocam nedir konu? Dedi Necmettin Hoca dedi satranç takımları topla dedi.
Bugün dedi satranç turnuvasına gidiyorsun. Benim dediğim turnuvaya. Dedi faks gelmiş. Şimdi faksı da bana gösterdi. Faksı okudum. Bahçelievler İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü bütün okullara, Bahçelievler'deki bütün okullara bir faks çekmiş ama yani yazım dilinde, yani biz onun ne manaya geldiğini biliyoruz. Algıladık yani ne demek istiyorlar. Bahçelievler İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nün sadece bir tane okul turnuvaya gitmiş. Tek okul. Bahçelievler'le Doğa Koleji. Şimdi Doğa Koleji de biliyorsunuz Orhan Bey, Fethi Beyler benim 2003 senesinden Fatih Dershanesi'nden patronlarım. Fethi Bey'le birkaç kere görüşmüştük. Orhan Bey'i tanımıyorum. Onunla tanışma imkanımız olmadı. Hani bir cemaat olayı AK Parti'ye yakın. Kendilerine yakın kuruluşların dahi turnuvasına göndermek istememişti. Göndermedi. Ben ısrar etmiştim. Bunun üzerine fax öyle diyor ki yani biz diyor bir etkinlik yapıyoruz. Siz bizim yaptığımız bu etkinliği iştirak etmiyorsunuz. Sabote ediyorsunuz diyor. Hatta ben Orkun'u da almıştım. Orkun'u da almıştım. Küçüklerin başına abilik yapsın diye. Hatta videolarımız da var. Şeyli bir resimlerimiz var. Facebook yıl dönümünde tekrar hatırlatıyor. Arkadaşlar bunun üzerine satranç turnuvasına öğrencilerimle gittim. Hem ilkokul kademesiyle 4 tane oradan öğrenci, 4-5 tane de üst sınıflardan, lise seviyesinden öğrenci aldım. Satranç turnuvasına götürdüm. Demem o ki arkadaşlar, her öğretmen kendi dersini önemli görür. Ben her zaman şunu söyleyeyim. Derler ki hocam senin dersin ne kadar önemli? En önemli ders, ben her zaman öğrencilere şunu söylerim. Benim için en önemli ders resimdir, müziktir, folklördür, sosyal etkinliklerdir. Çünkü bunlar sizin psikolojik sağlığınızı, ruh sağlığınıza hitap eder. Fizik, matematik, edebiyat tabii ki belli noktada önemli. Ama karşınızda sağlıklı bir insan yoksa bunların hiçbir önemi yok. Hepsini sıfıra indiriyor. Öğrencilerim bilir, asla yaz tatillerinde ders çalışmalarını istemedim. Hocam yaz tatilinde kaynak kitap öneriyor musunuz? Nasıl bir çalışma yapalım? Ben şunu söylüyordum öğrencilerime. Bu yaz git aslanlar gibi tatilini yap. Güzel bir tatil yap. Eylül'de karşıma dop dolu zıpkın gibi gel. Ben seni her türlü işlerim. Dolayısıyla arkadaşlar sosyal etkinlikler, tatil insan denilen canlı için çok önemlidir. Maalesef Hüseyin Aslan da benim milli eğitimde gördüğüm bu yaşa en iyi öğretmenlerden, en iyi idarecilerden biri olmasına karşın satrançla ilgili böyle bir anımız vardı. Üst makamlardan bir nevi fırça yiyince Allah işte bizi oraya nasip etti. Gittik, katıldık. Hani çok bir şey yaptık mı? Yok. Doğa Koleji'nde biliyorum çalışma prensiplerini. Oraya gelen öğrencilerin telefonlarını alacaklar. Sonra velilerini arayacaklar. Bunu kayda çevirmek isteyecekler. Beraber çalıştık. Ben yanlarında çalıştım. Hatta sigorta kayıtlarım da var. Bu anıyı da sizle paylaşmak istedim. Hepinize saygıyla selamlıyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum.